Herkese merhaba, ben Lara. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğenirseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bugün çok keyifli bir konu hakkında sohbet edeceğiz. Birini sizden hoşlandırmaya çalışmak yerine aslında hoşlanması için neler yapabilirsiniz? Orada aslında da o hoşlanması için amacını birazcık irdelemek bu videonun konusu. Bu video için biraz içerik araştırırken, özellikle de internette videolara bakarken hani bakıyorum e, neler söylüyorlar, neler anlatıyorlar. Genelde şu temayı çok gördüm. Karşı tarafı seni beğenmesi için, senden hoşlanması için nasıl manipüle edersin? Ve gerçekten eğer doğru taktikleri biliyorsan, e, psikoloji bilginde biraz varsa karşı tarafı çok güzel manipüle edersin. Ama manipüle ettiğin ilişki senin içinde olmak istediğin ilişki mi? Onu sorgulaman gerekiyor ve benim bu videoda anlatacağım hiçbir şey karşı tarafı manipüle edip bir ilişki yaratmak üzerine olmayacak. Ve ilk ve en başta söylemek istediğim şey de karşı tarafı hoşlandırtmaya uğraşmak yerine bir kendini tanımaya başlamak. İyi bir ilişkin kendine iyi bir ilişki kurduğun zaman olur. Dışarısıyla ancak kendine iyi bir ilişki kurduğun zaman sağlam ilişkiler kurabilirsin. Bunu zaten hep konuşuyoruz. Ama e, izlediğim videolardan bir tanesi de mesela diyordu ki onu sizi kaybetmekten korkutun. Şimdi bunun üzerine benim söylemek istediğim bir sürü şey var. Birincisi, evet, ilişkilerde kaybetme korkusu olmalı. Çünkü iki birey birleşip bir kişi değil, iki birey el ele tutuşup birlikte yürümeye karar vermeli ve e, iki ayrı birey olduğu sürece her zaman e, istenilen bir bütünlük var olmalı. E, fakat hani burada tam olarak bunu nasıl kelimelere dökeceğim bilmiyorum ama e, lütfen dediğimi anlarsanız yorumlara yazın. Kaybetme korkusu senin bireyselliğinden dolayı ilişkinin içerisinde kendiliğinden var olmalı. Sen onu korkutmak istediğin için değil ya da tabii ki de bir ilişkide e, bir süre sonra sevgilinle aile gibi oluyorsun. Ve evet, ailenin içerisinde kaybetme korkusu olmamalı diye düşünülür değil mi? Her daim seni sevmeli, evet. E, her daim yanında olabilmeli, bunlara da evet. Fakat e, burada bahsettiğim seni kaybetme korkusu senin kendi hayatının olması, senin kendi arkadaşlarınla e, da buluşman, e, kendi hobilerinin olması, kendi işinin olması e, ve kendine yarattığın ayrı bir dünyanın her daim orada var olabilmesi. İlişkilerin içerisinde bir seviyeye kadar kaybetme korkusunun olması ilişkileri sağlıklı tutar. Çünkü e, karşı taraf yüzde yüz böyle sanki avucunda hissettiğinde e, doğruya doğru o zaman e, Karşı tarafın bireyselliği gitmeye başlıyor. Karşı tarafın bireyselliği giderse senden başka birini seviyorsun. O birey gitmiş oluyor oradan. İkinci diyeceğim şey mesela bu konu hakkında, neden karşı tarafı spesifik bir şekilde seni kaybetmekten korkutasın? Eğer güzel, sağlıklı bir ilişkinin içerisindeysen e, ve diyelim ki karşı tarafın böyle korkuları olduğunu biliyorsun ve çoğumuzun böyle korkuları var. Hepimiz sevilmek istiyoruz, hepimiz sevdiklerimizi kaybetmekten korkuyoruz. Neden onun korkacağı bir şeyin üzerine ben ekleyeyim? Burada benim yaptığım hareket gerçek sevgi hareketi oluyor mu ki? Benim yarattığım ilişki gerçek sevginin ilişkisi olsun. Güzel ilişkiler yaşamak istiyoruz. Gerçek sevgiden kaynaklı ilişkiler yaşamak istiyoruz. Ama gerçek sevgiden kaynaklı olmayan hareketler yaparak bu ilişkiye gidemeyiz zaten. Birisini manipüle etmek, onu özellikle korkutarak elimizde tutmak, başkasına yapılan kötülükten önce aslında ilk başta kendimize yapılan çok büyük bir kötülük. Ayrıca sen kafanda sürekli böyle şeyler kurduğunda kendi enerjinden ve kendi zamanından çalıyorsun. İlişkinin içerisinde zaten değer görmediğini düşünüyorsan ve onu sana değer gördürtmeye zorlaman gerekiyorsa, bir şeyleri zorlayarak yapmaya çalışıyorsan kendiliğinden olmayan bir şeyler vardır. Ve o noktada alarm çanları çalmaya başlamalı ama ilişkin için değil, senin için çalmaya başlamalı. Neden seni el üstünde tutmayan birine seni el üstünde tut- tutmayı zorluyorsun? O ilişkiyi oldurtarak neyi tatmin etmeye çalışıyorsun? O ilişkiyi oldurttuğunda hangi duygunu tatmin edeceksin? Hangi boşluğun içinde dolacağını düşünüyorsun? Şunu hep bence düşünün. Sizi sevmeyen birini sizi sevmeye zorladığınız zaman ilk aklınıza gelmesi gereken soru: neden onu beni sevmeye zorlatıyorum? Neden onun beni sevmesine bu kadar muhtacım? Beni aslında sevmesini istediğim kişi kim? Düşündüğün zaman eğer böyle bir ilişkiye girdiysen ya da bir noktadan sonra ilişkin bu şekildeyse ve sen oldurtmaya çalışıyorsan hala bir şeyleri, o zaman böyle bir ilişkinin içinde olmak istiyor musun? Sürekli zorlanmak mı istiyorsun? İlişki dediğin ve gerçekten sevginin var olduğu yerlerde kesinlikle zorluk vardır. İlişki emek ister ama zorlama değil, emek ister. Ve e, tabii ki de zorlanacaksın ilişkinin içerisinde ama karşı taraf da zorlanacak. Yani ikinizin birbiriniz için bir emek harcıyor olması gerekiyor. Sadece bir tarafın diğer tarafı zorlaması değil ve zorladığın zaman her gün e, kafanda planlar yapacaksın. İşte beni sevmesi için neler yapmalıyım? E, işte şunu yaparsam ne olur, bunu yaparsam ne olur? Beni seviyor mu, sevmiyor mu? Oraya gitti ne oldu? Bu da baktı mı, hoşlandı mı? İşte bana hala değer veriyor mu? Hep check etmen gerekir bir şekilde ve kafam bu şekilde döner. Günün sonunda sen Böyle bir hayatın içinde mi yaşamak istiyorsun? Ve bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Bütün bunlar benim kendi ilişkilerle ilgili düşüncelerim. Bunlar e, hani kesin gerçekler değiller. Bütün bu olaylara benim bakış açım. O yüzden lütfen videoyu, bu Lara'nın ilişkilerle ilgili düşünceleri, bu videonun içerisinden hangi düşünceler bana uyuyor ben bunları alayım, hangileri bana uymuyor onları da almayayım diye izleyin. Benim dediğim her şey mutlak doğru değil. E, hiçbir şey değil <laughs> dediğim, yani hiçbir şey mutlak doğru değil. E, benim gerçeklerim, e, benim bakış açım. Ha, yorumlara da yazabilirsiniz. Lara sen böyle düşünüyorsun ama bence böyle. Onu da ben okurum. E, ki bu böyle olduğu sürece de çok tatlı oluyor. Böyle olduğu sürece güzel bir iletişim sizle yakalamış oluyoruz. Ben de sizinkileri okuyorum. Zaten daha önceki yorumlarınızı okuduğum için araya böyle bir e, kısa e, not girdim. Kendi gelecek ilişkilerimizin temelini hoşlandığımız kişiye olan davranışlarımızla atarız ve kendimizi bir savaşa sokarız. Sonra da savaştığımızdan şikayet ederiz. Kendini savaşa sokup sonra savaştan şikayet edemezsin. Onun yerine neden o savaşta var olmayı seçtin ve hangi kozlarını kullanıyorsun? Ona bakmak günün sonunda sana en yararlı olan şey olacaktır. Mesela savaştasın ve bir ilişkinin içinde bir savaş alanı gibi görüyorsun. Sürekli elinde tutman lazım. Sürekli dışarıdan başkalarıyla savaştığını düşünüyorsun. Karşı tarafta bir takım olmak yerine ikiniz birbirinize karşısınız. Bu durumda mesela e, diyelim ki o bir yere çıktı. İşte sen onu kıskandın. Sonra onu kıskandırtmaya çalışıyorsun. Başta konuştuğumuz konu. Bir şekilde hani manipüle etmek, onu hoşlandırtmaya zorlamak. Sonra işte bir yalan atıyorsun. Diyorsun ki ben de geçen şunlarla şöyle takıldım, işte şu da bana şöyle yazdı. Ya da aklınıza gelebilecek hani her neyse kıskandırtmak için uydurduğunuz ya da yaptığınız hareketler. Ya da işte bir ortamda kıskandırtmaya çalışıyorsun. Yani günün sonunda o hareketi yapacak kişi sen misin? Ya da o hareketi yaptığın hayatı mı, o hareketi yaptığın ilişkiyi mi istiyorsun? Yaptığımız hareketler geleceğimizdeki ilişkilerimizde tohumları eker. O tohumları daha sonra biz karşılıklı sular büyütürüz ve bir ilişkinin içinde oluruz. O yüzden en başından bile karşı tarafa yaptığınız manipülasyonlarda, oyunlarda en başından olmak zorunda da değil. Daha ileriki zamanlarda da olabilir. Ee, geleceğine hangi gerçekleri ektiğinin farkında olmak, hareketlerinin gerçeğinin farkında olmak çok kıymetli. Birinin seni sevmesini sağlamak ve oldurtmak hiçbir zaman senin işin değil. Eğer sen karşı taraf için sevdiklerini, hobilerini, keyif aldığın şeyleri, giyimini, işini değiştiriyorsan karşındaki kişi hiçbir zaman senin için iyi bir sevgili olamaz. Çünkü sen kendine iyi bir arkadaş değilsin ki karşındaki sana saygı duymayı senin kendinle olan arkadaşlığından öğrensin. Onu kaybetmekten korkup sürekli kendini değiştirip durma. Onun yerine kendini kaybetmekten kork. Çünkü senin değişmiş halini ya da senin değişmeni sağlayan halini seven Birisi seni hiçbir zaman gerçekten seviyor olamaz. Aynı şekilde fedakarlık da öyle. Aşırı fedakarlık yaptığın zaman başkasına karşı, başkasına bir yarar sağlamak yerine kendine zarar sağlıyorsun. Çok fazla fedakarlık yapmak bir başkasının seni sevmesini sağlamaz. Onun yerine senin kendine yeterince değer vermediğini kanıtlar. Başkalarının senin hakkındaki düşüncelerini kendi kendi hakkındaki düşüncelerin önüne koyduğunu gösterir. Bazen mesela bazı kişilerle hayalimizdeki aşkı yaşayacağımızı düşünüyoruz ve kesin o diye görüyoruz ve o yüzden oldurtmakta ısrar ediyoruz. Bu arada çok iyi anlıyorum da yani bazen oldurtmakta ısrar ediyoruz. Yeterince iyi tanımasak bile ona yarattığımız e, realiteyi, gerçek olmayan realiteyi, hayali e, gerçek zannediyoruz ve kesin öyle olacak diye düşünüyoruz. Onunla bir ilişkimiz olursa şöyle olacağını düşünüyoruz. Mesela böyle Instagram'da şeyler var ya, biz seninle bu olabilirdik, e, aptal falan diye. E, olamazdık aslında. Çünkü e, kafamızda bir gerçeklik kuruyoruz ve onda her şeyin güzel olacağını düşünüyoruz. Fakat işte o gerçekliğin içinde güzel olacak halimiz en başından ilişkide biz olabilirsek, kendimiz olabilirsek ya da bir zaman geldiğinde mesela çok güvenli bir ilişki hayal ediyoruz diyelim ki. O ilişkinin içerisinde kendine bakıyorsun, diyorsun ki ne kadar işte rahat, işte güvende hissediyor. Ama günümüze dönüyorsun, güvende hissetmeyen ve bunu e, tetikleyecek hareketler yaparak ilişkiyi istemediğin, o hayalindeki yöne doğru değil bu tarafa doğru götürecek hareketleri yapan gene sen oluyorsun. Ben yani o kadar çok yaptım ki bunu. Ee, daha sonrasından bunu görmek ve bunun sorumluluğunu almak da hiç kolay bir şey değil. O yüzden hani eğer şu anda hayır ben öyle bir şey yapmıyorum işte çok saçma geldi bana diye düşünüyorsanız yapmamış da olabilirsiniz ama yapıyor da olabilirsiniz. Hani hepimiz insanız ve böyle şeyler yapabiliyoruz. Kendimizi kandırmak da üstümüze yok değil, başkasını kandırmak. Ee, o yüzden bir bakın, bir sorun kendinize belki. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Neler düşündünüz bu video hakkında, neler hissettiniz, hangi düşüncelerime katılıyorsunuz, hangilerine katılmıyorsanız aşağıya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Güzel sohbet ederiz sizinle. Hepinize çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.